Merhaba arkadaşlar. 12 Ekim Bursa yarış programı ile karşınızdayım. Bursa'da 9 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanda çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Yedili plasede takip ettiğim 2 numaralı Nakış'a dikkat. 1 numaralı Koca Polat arkadaşlar ilk koşusunu gösterişli bir şekilde kazandı. Yedili plase ayağında 2 numaralı Nakış takip ettiğim İstanbul'daki çimdeki ikinciliğinde sonlarda çok etkili gelip koşudan ikinci olarak ayrılan 2 numaralı Nakış'a dikkat diyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 8 numaralı oğlum Serkan alternatif bankolarımdan bir tanesi. Çıktığı gibi koşuyu kazanmaya çalışacak olan 8 numaralı oğlum Serkan'ın 6 numaralı Aylis eğer startta çok fazla oyalanmaz ise rakibi olmaya çalışacak ve 3 numaralı Sinoplu Merve yine sonlardaki etkili ataklarıyla arkadaşlar oğlum Serkan'dan koşuyu çalmaya, oğlum Serkan'ı geçmeye çalışacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 8 numaralı oğlum Serkan, 6 numaralı Aylis ve 3 numaralı Sinoplu Merve benim çalışmalarımda çıkarttığım safkanlar arkadaşlar. 2 numaralı Yahya Beygülü, 3 numaralı Sinoplu Merve, 4 numaralı Çariklat, 5 numaralı Yener Dahi ve Ayliz ile birlikte birbirleriyle koşup birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanlar arkadaşlar. Ama Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 8 numaralı oğlum Serkan'ın çıktığı gibi koşuyu çalışmaya kazanacağı koşuda 6 numaralı Ayliz ve 3 numaralı Sinoplu Merve arasında bir koşu geçmesini bekliyorum. Yarın Bursa'da. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında takip ettiğim ve sizlere önerdiğim 7 numaralı El Camino benim kuponumda tek olacak safkan arkadaşlar ki yarış hayatına İstanbul'da başlayıp starttan 2 boy kadar geç çıktığı koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla 3. olan 7 numaralı El Camino sonraki koşularına baktığımız zaman Bursa'da 3. Ankara'da Grup 1'de 6. ve İstanbul'da yine Grup 2 koşuda 6. olduğunu görüyoruz arkadaşlar ki El Camino'ya baktığımızda Ankara'daki koşuda Gülüm Osman Glisi Anadolu Aslanı'nın arkasından 6.lığını, İstanbul'da ise Karkız'ın çıktığı gibi koşuyu kazandığı koşuda Runner ve Anadolu Aslanı'nın arkasından yine koşudan 6. olarak ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. 7 numaralı El Camino'nun yarın koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim tek atım. Rakip arıyorsanız yanına tek yazmayacaksanız 1 numaralı Rodovatör, 4 numaralı Van Hela ve 3 numaralı Thames de arkadaşlar rakip olmaya çalışacaklar. Rakipleri olurlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında Önde giden safkanların çoğunlukta olduğu grupta 8 numaralı Brave Apter'in çıktığı gibi liderliği alacağı koşuda 3 numaralı Behram Kale ile liderlik konusunda, yani koşunun öncülüğünü yapma konusunda kapışmalarının birbirlerini yıpratmasını, 2 numaralı Tomiris'in de yine bu kapışmaya dahil olmasını beklediğim koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla 1 numaralı Ring of Fire çok sık koşmaktan ve kısa süreli koşmaktan etkilenmez ise ki 5 gün önce koştuğu koşudan 5. olarak ayrıldı. 6 numaralı Astekor'un sonlardaki etkili atakları ve 9 numaralı Speed the Joy'un İstanbul'daki üçüncülüğü ile çalışmamda çıkarttığım safkanlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Ring of Fire, 6 numaralı Astekor ve 9 numaralı Speed the Joy çalışmamda çıkarttığım safkanlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Live the Moment ve 2 numaralı Çakır'ın Kızı arasında bir koşu geçmesini bekliyorum ki baktığımız zaman Live the Moment ikincilikleri arkasından 3 ikinciliği arkasından 3 tane de birinciliği olduğunu görüyoruz ve Bursa'da 2000 metre mesafede 2.04.64 ile kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Çakır'ın Kızı'nın koşu karnesine baktığımızda özellikle Mustafa Çiçek ile koştuğu koşularda Bursa'da 2000 metre mesafeli koşuyu yine Mustafa Çiçek ile kazandığını görüyoruz. İstanbul'da 2100 metre mesafeli koşuda Çakır'ın Kızı'nın, 2 numaralı Çakır'ın Kızı'nın ikinci olduğunu görüyoruz. 2 numaralı Çakır'ın Kızı yine Mustafa Çiçek ile Bursa'da 1700 metre mesafeli koşudan ikincilikle ayrılıyor. İzmir'de 1900 metre mesafeli koşuyu birincilikle ayrılıyor ve Bursa'da son koştuğu 1400 metre mesafeli koşudan 2 numaralı Çakır'ın Kızı ikincilikle ayrılıyor. Yani 2 numaralı Çakır'ın Kızı Mustafa Çiçek ile beraber koştuklarında ya kazanmış ya da ikinci olmuş arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Live the Moment, 2 numaralı Çakır'ın Kızı arasında bir koşu geçmesini bekliyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında yine önde giden safkanların çoğunlukta olduğu koşuda 2 numaralı Çıkarmen çıktığı gibi koşunun liderliğini almaya çalışacak ama 1 numaralı Madenci buna izin vermeyecek. 5 numaralı Burak Şah bunların arkasına takılacak. Keza Montadera yine bunların arkasında olacak. Cape Town Halil Şah starttan çıkarsa arkalarında olacak. 7 numaralı Alpa Kurt da yine koşuyu önde kabullenen safkanlardan bir tanesi. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafeli çim yarışında Sugarman Madenci'nin arkasına takılıp 7 numaralı Alpa Kurt ve sonlardaki etkili ataklarıyla 2 numaralı Baba Muzo arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Ama 8 numaralı Sugarman Ne madencinin rahatsız edeceği düşüncesiyle eğer önde çok boş kalırsa 8 numaralı Sugarman çıktığı gibi koşuyu da bitirebilir. Aman dikkat diyelim. 7 numaralı Alpa Kurt ki baktığımız zaman Alpa Kurt arkadaşlar pandemi sonrasında 3 koşu görüp şimdi 2 tane üçüncülük yaptığını, 1500 sentetikte de koşudan 7. olarak ayrıldığını, o koşuda da grubun liderliğini yani koşuyu önde kabullendiğini belirtmek isterim arkadaşlar. Ama yarın farklı koşmasını beklediğim 7 numaralı Alpa Kurt ve 2 numaralı Baba Muzo arasında bir koşu geçmesini bekliyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında 2 numaralı Barlı Efe Tolga Yıldız ile koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Son koşusunu sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Genelde incelediğimde Barlı Efe'nin bariyer dibinden dışarı doğru savrulma gibi bir huyu var. Son koşusunda da bunu yapıyor ve jokeyi zapt etmekte zorlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir koşuyu hatırlayalım.
9 numaralı Altın Kuruş iç kulvara doğru kayıyor. Onun içinden farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. 9 numaralı Altın Kuruş dış kulvardaki 2 numaralı Çığ Rüzgarı ikinciye girdi. Bir boy gerisinde 1 numaralı Barlık Efe'nin uğraşları var. 4 boy kadar geride de 5 numaralı Mustiha son viraj dönüldü. Son 400'e 1,5 boy farkla önde girdi.
Hop.
9 numaralı Altın Efe'nin uğraşları var.
Gördüğünüz gibi burada dışarıya saptı arkadaşlar.
4 boy kadar geride de 5 numaralı Mustiha son viraj dönüldü.
Sonrasında da jokeyi toparlamakta zorlandı ve koşudan 5.
Son 400'e 1,5 boy farkla önde girdi.
olarak ayrıldı.
9 numaralı Altın Kuruş iç kulvara doğru kayıyor. Onun içinden gerisinde 1 numaralı Barlık Efe'nin uğraşları var. 4 boy kadar geride de 5 numaralı Mustiha son viraj dönüldü. Son 400'e 1,5 boy farkla önde girdi.
Şöyle bir daha gösterelim.
9 numaralı Altın Kuruş iç kulvara
Dışarı saptı arkadaşlar. Sonrasında koşuyu çiğ rüzgarı kazanırken Altın Kuruş ikinci, Sümerhan üçüncü, Tunca Soylu dördüncü, Barlı Gefe'de koşudan 5. olarak ayrıldı arkadaşlar. 2 numaralı Barlı Gefe'nin tekine güvenmiyorsanız 9 numaralı Altın Kuruş ve 7 numaralı Zıvarıklı da rakipleri olacak arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 8 numaralı oğlum Serkan alternatif bankolarımdan bir tanesi. 6 numaralı Aylis, 3 numaralı Sinoplu Merve rakipleri. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 7 numaralı El Camino'nun kazanmasını bekliyorum. Benim tek atım 1, 4 ve 3 numaralı atlar rakip olmaya çalışacaklar 7 numaralı El Camino'ya. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Ring of Fire, 6 numaralı Aztekor, 9 numaralı Speed the Joy. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Live the Moment, 2 numaralı Çakır'ın Kızı. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 7 numaralı Alpa Kurt, 2 numaralı Baba Muzo. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 numaralı Barlı Gefe'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Bursa'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.